Bu sene geçen seneye nazaran biraz daha bir artış var. Bunu da özellikle bu doğal gazın biraz zamlı olması tetikledi zannedersem. Bir de koronadan dolayı çoğu kişiler bahçe evi, köy evi oralara yerleşim yaptı. Dışarıya bir köylere doğru bir kaçış var. Onun da bayağı fonksiyon oldu. Sobaya ilgi var. Ağırlıklı olarak fırınlı soba, kuzine soba çeşitleri gidiyor. Ya bunun yanı sıra ufak çaplı, küçük basit sobalar, küçük yerleri ısıtmak için basit sobalar gidiyor ama çoğunlukla kuzine soba. Kuzine soba fiyatları 1600 liradan başlar, 2700 liraya kadar falan çıkıyor. Çeşit çeşit büyüklüğüne göre, kalitesine göre, markasına göre değişiklik gösteriyor, emayesine göre. Fakat malum işte dünyada bir ekonomik kriz var. Bundan ister istemez biz de etkilendik. Biz de aldığımız gibi satıyoruz. Bunu müşterimize mümkün mertebe yansıtmamaya çalışıyoruz ama işte elimizden geldiğince. Atalarımızın dediği gibi kıştan sobayı yazdan yabayı derler. Aslında yazın aldıkları zaman biraz daha <clears throat> avantajları olur. Her şey mevsiminde biraz pahalı olur. Fakat şimdiden sonra pek bir yükseliş olacağını tahmin etmiyorum. Çünkü Allah'ın izniyle artık şöyle bir ekonomik kriz korkumuz pek yok. Şu anda sistem biraz oturdu yani yerde. Özellikle bir fırınında patates, soğan yemesi bayağı bir lüks oldu. Yani eskilere bir özlem başladı. Evvel annemizin evinde şöyle yapıyorduk, nenemizin evinde böyle yapıyorduk şeklinde. Sobaya bir dönüş var. Soba artık fakir fukaranın değil de zenginin bile tercih oldu şu anda. Soba kullanımı ile ilgili dikkat edilmesi gereken öncelikle sobayı kurmadan önce bacanın temiz olup olmadığını bir kontrol etsinler. Usule uygun soba kurumu yapsınlar. Aşırı uzun boru kullanmasınlar. En fazla 5-6 boruyu geçmesinler. Değilse akma damlama yapar. Fazla dönüş iyi olmaz. Bacanın üzerine mümkün mertebe şapka kullansınlar. Yağmurdan yağıştan etkilenmesin. Lodos dönemlerinde yatmadan üzerine tekrar ilave bir şey atmasınlar. Allah muhafaza zehirlemelere sebep olur. Yani genellikle bizim sobalarda kapattığın zaman uyuma olayı olur. Genellikle o zehirleme olayı kömürlerde çok olur. Tuğlalı sobalarda çok olur ama gene de dikkat etmekte fayda var.